Selamlar güzel arkadaşım. Rehber Matematik'te 65 günde AYT Matematik'te kaldığımız yerden 7. günle devam ediyoruz. Bildiğin gibi geçen ders ikinci dereceden denklemlere giriş yaptık. Dedik ki işte diskriminant hani çok önemliydi, ispatına kadar verdik. Bir de unutmaman gereken 3 dallı böyle ne vardı? Diskriminantı sıfırdan büyük küçük eşit sıfır olduğu durumlar vardı. Bunun kurallarını ne olur unutma demiştim. Şimdi de o diskriminant delta yardımıyla kökler toplamı, kökler çarpımı. Hadi gelsin başlasın dersimiz. Elimizde kalemler. Önümüzde 65 günde AYT matematikler. Günü gününe ödevlerini yapıyorsun değil mi? İlk 6 günü temizledin değil mi? Sanki bak yalan söyleme. Yalan söylersen gözlerinin içinden anlarım ben. Yani kızımınkini öyle anlıyorum. Bak kızım diyorum, söyle bakayım diyorum. Bak bakayım gözümün içinde diyorum. Gözünü kaçırıyor. Gözünü kaçırıyorsa yalan <laughs> söylüyordur diyorum ben de. Yoksa doğru söyleyeceğiz ama kesin böyle bakıyor gözümün içerisine. Gönder gönder gelsin diyorum efendim. 65 günde AYT matematik kampımızda. 7. günde olabiliriz daha. Yolumuz uzun olabilir ama adım adım tane tane bitiriyoruz. Bak 7'ye geldik bile 7. güne. Ne anlatacaksın hocam? Köklerle katsayıları arasındaki ilişkiden bahsedeceğim. Önce kökler çarpımı, toplamı ve çarpımından bahsedelim sana. A sıfırdan farklı olmak zorunda demiştik, hatırlıyorsun değil mi? İkinci dereceden denklemde sıfır olursa ikinci dereceden denklem olmuyordu. Kökler toplamının ve kökler çarpımının formülleri var. Kökler toplamı eksi b bölü a, kökler çarpımı c bölü a formülüyle yazılabiliyor. Diyeceksin ki hocam nereden bileceğiz bu formülleri? Ya da biliyorum ben zaten formülleri. Nereden geldiğini biliyor musun? Hani diskriminant yardımıyla biz seninle şunu bulmuştuk. Eksi b artı kök delta bölü 2a'yı bulmuştuk. Aynı şekilde x2'yi de bulmuştuk. Eksi b eksi kök delta bölü 2a şeklinde de bulmuştuk. Dedik ki sonra ya arkadaş gel biz bunları toplayalım. Hani kökler toplamı madem buradan geliyormuş bir görelim bakalım. Paydalar eşit olduğuna göre ben direkt yazarım. Bak şöyle direkt yazdım. Topluyoruz. Eksi kök delta bölü 2a'mı da aşağıya yazdım. Var mı gidenler? Gitti cırt sana cırt sana bunlar gitti. Yukarıda ne var? Eksi 2 tane b var. Aşağıda ne var? 2 tane a var. İkiler gitti. Eksisiyle birlikte kaldı. Eksi b bölü a nedir? Kökler toplamının formülüdür. Kökler çarpımı da aslında aynı mantıkla çarptığında eşlenikli geliyor zaten. Direkt cevabı bulabiliyorsun. Yani hiçbir problem olduğunu düşünmüyorum bu tarafla ilgili. Hallettik mi? Kafana takılan herhangi bir şey var mı? Eğer yoksa ben devam edebilir miyim? Edebilirsin hocam. Hadi gel. Artık kökler toplamını, kökler çarpımını direkt formülde kullanabilirim. Kökler toplamını bulun. Şimdi kökler toplamı dediğinde artık benim ayrı ayrı kökleri bulmama gerek yok. Direkt diyorum ki x1 artı x2 eşittir eksi b bölü a formülünde yerine yazmam yeterli. Eksi b dediğim için eksi 7'yi yazacağım önce. Önünde de eksisini koydum. Aşağıya da a'mız kaçtı? 1'di. Eksiler birbirini götürdü. Kökler toplamının cevabı 7 geldi. Geldim hemen bir sonraki soruya. Denklemin kökler çarpımını istiyorum senden. Yani x1 çarpı x2 arıyorum. Diğer adıyla c bölü a'yı arıyoruz. C dediğimiz yer neresi? Burası eksi 6. A dediğimiz yer neresi? Burası. Eksi 6 bölü 2'den neyi bulurum? Eksi 3'ü bulurum. Tertemiz çözümlerle yola devam edelim. Diyeceksin ki hocam bunlar çok kolay. Biz bunları zaten tyt matematikte sular seller öğrendik geldik.
Gel üstüne koyarak devam edelim o zaman. Denkleminin kökleri x1 ve x2 olsun. Bak burada bunu burada bunu toplamışım. Ben demişim ki cevap eksi 14 çıkıyor. Sen de direkt diyeceksin ki hocam bu kökler toplamı, bu da kökler çarpımı. Hani bunun formülünü yaz desem eksi b bölü a yazacaksın. Artı bunun formülünü yaz desem c bölü a yazacaksın. Hadi gel yapalım. Ayrı ayrı da yapabilirsin, birleştirip de yapabilirsin. Hadi gel birleştirelim ya. Niye biz ayrı ayrı yapalım? Bak nedir bu? Paydaları 3'leri top. Yukarıyı eksi b dediği için eksi 2a yazdım. C dediği yer neresi burası? Eksi 5a mı yazdım? Aşağıya kaçı yazacağım? 3 yazacağım. Cevap neye eşit olacak? Eksi 14'e eşit olacak. Hop tirinarini rom nara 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 ne yaptı Mehmet Hoca, ne yaptı? Eksi 2a eksi 5a daha eksi 7a yapar. Ben gitmişim 2a'dan 5a'yı çıkarıp eksi 3a yazmışım ama düzeltiyorum burada tabii ki. Eksi 7a bölü 3 eşitse neye? Eksi 14'e. Baktım eksiler birbirini götürdü. Tamamdır. 7. 7'yi 7'ye böldüm. 14'ü 7'ye böldüm 2'ye. İçler dışlar çarpımı yapıp buradan neye ulaştım? A'ya. A'nın cevabı 2 kere 3'ten ne geldi? 6 geldi efendim. Şimdi düzeltmemizi yaptığımıza göre sıradaki soruyla, yani seni paralel evrendeki Mehmet Hoca'ya 4. soruya naklediyorum. Rasyonel verirse bazı kitaplarda aman diyeyim bunların formüllerini veriyorlar sakın. Ya şöyle düşün. Karşıdan düşman ordusu Allah Allah Allah. Yok düşman olmadı. Haclı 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 haclı. <laughs> Haclılar hadi biz Allah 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 diye bağırıyoruz ya. Haclılar nasıl bağırıyor abi? Haclı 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 falan diye mi bağırıyorlar bilmiyorum ama. Şimdi haclılar karşıdan geliyorlar abi, tamam mı? Elinde bir sürü silah var. Yani böyle top var, tüfek var, mızrak var, ok var. Hangisini kullan? Abi bir tane olsa bir taneyi sallar gönderirsin. Ya da onu bir farklı şekilde kullanmaya çalışırsın. Çok formül demek kafa karışıklığı demek. Hani böyle bir kafeye gittiğinde bile, bak savaştan muhabbeti çıkaralım. Kafeye gittiğinde bile böyle çok fazla koltuk olduğunda seçenek, bir tane koltuk olduğunda direkt ona odaklanıp gidiyor. Yani bir sürü koltuk var. Onu gideyim bunu. Ulan buraya mı otursam acaba şuraya diye kafan karışıyor. Ya abi karışmasın, bir sürü formülü niye ezberliyorsun? Ezberlemeyeceğiz. Bak mevzu nereden nerelere geldi ya. Bak nereden nerelere geldi ya. Gel bunu çözelim hemen. Paydalara eşitledim hemen. Dedim ki x1 artı x2 bölü paydada ne geldi? X1 çarpı x2. Aa hocam mevzuya bak. Yukarıdan ne geliyor? Eksi b bölü a geliyor. Aşağıdan ne geliyor? C bölü a geliyor. Ya bölüm durumunda bunlar birbirini götürdü. Hani o kitapta verilen formül de bu hani. Eksi b bölü c. Ha bir de bunu mu ezber? Ezberlemedik. Bak biz işi mantığıyla yaptık. Eksi başa koydum. B değerime baktım 8. C değerime baktım 4. Cevap eşittir. Eksi 2 nokta dedim. Çağırdım hemen bir sonraki sorumu. Denklemin kökleri x1 ve x2'dir. X1'in karesi artı x2'nin karesi işleminin sonucunu arıyorum. Hemen dedim ki ya bunun formülünün açılmış haline biz ezbere bilmiyor muyuz? Hani neydi? X1 ile x2'yi topla, karesini al, eksi 2 tane x1 x2'yi çarpı ver bir zahmet. Böyleydi değil mi? Hani bunun karesini açtığında tamam. Peki bu nedir? Kökler toplamıdır. Kökler toplamının nesini almamı istiyor? Karesini. Eksi 2 tane de diyor c ile a'yı çarp, peşi peşine yaz. Şimdi Kökler toplamını kenarda bulalım biz. X1 artı x2 eşittir eksi b bölü a formülünden. Eksimi koydum. Eksi 5'imi koydum. A değeri de 1 olduğu için onu yazdım. Ne geldi? 5. 5'in nesini alacağız? Karesini alacağız. Eksi 2 çarpı. Kökler çarpımı x1 çarpı x2 eşittir c bölü a'dan. Bak formüllere erinmiyorum. Defalarca yazıyorum hatırlatmak için. 2 bölü 1'den cevap ne geldi? 2 geldi. Yazdım gittim yerine. 5 kere 5 25. 2 kere 2 4. Çıkardığımda ne kaldı? Tertemiz bir 21 kaldı, geçtim. Oluyor mu? Olacak. Olmuştur zaten. Ve TYT'den çok iyi hatırlıyorsun. 49'u bizde bitirdiysen diye söylüyorum yalnız ben bunu. Hani ola ki 49'u bitirmedin. Geldin buraya direkt buradan başladın. Sıkıntı. Şimdi yukarıda bir şeyler verildi. X1 x2'den büyük olsun dedik. X1 x2'den büyük olsun. Tamam. X1 eksi x2 işlemin sonucu. Bir kere şunu söyleyebilir miyiz? Eğer x1 x2'den büyükse ve biz bunları birbirinden çıkarıyorsak çıkan sonuç kesinlikle nasıl bir değer çıkacak? Pozitif bir değer çıkacak. Peki biz böyle bir formül biliyor muyuz? Hayır, bilmiyoruz. Hocam bunun mutlaklısını ben bir kitap... Ya bırak onu, bırak gel. X1 ile x2'nin farkının cevabı A olsun. Soru aslında neyi soruyor? Bana bu A'nın cevabını veriyor. İstiyor. Ben de diyorum ki gel kardeşim her yerin karesini alalım. Niye? Tanıdık bir şeyler gelsin diye. Karesini aldığımda birincinin karesi artı ikincinin karesi eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı gelir mi? Gelir hocam. Var mı buraya kadar bir problem? Bak birincinin karesi, ikincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Burası da a'nın karesine eşit mi? Eşit. Şimdi diyorum ki tamam da ben zaten bunu da tanıyorum hocam. Bu da tanıdık geldi bana. Öyle değil mi? Yani o zaman gel bakalım. Şimdi geldim baktım şuna. Dedim ki bu arkadaş aslında x1 ile x2'nin toplamının karesi eksi 2 tane x1 x2'nin çarpımı. Aa, dışarıda da x1 x2'nin çarpımından 2 tane var. Bu arada hala a kareye eşit olduğumuzu hatırlatırım. Burası kökler toplamı. Hemen giderim kökler toplamını bulur gelirim. Eksi b bölü a formülünde yerine yazacağım. Eksisini koydum, 3'ünü koydum, 1'ini koydum. Ne geldi? Eksi 3 geldi. Bak bunun cevabı eksi 3. Onun nesini aldın? Karesini aldın, 9 geldi. Eksi. Aynısından kaç tane var? Eksi 2 burada, eksi 2 burada var. 4 tane var. O zaman benim neyi bulmam lazım? Kökler çarpımını bulmam lazım. O nedir? C bölü A'dır. C nedir? Eksi 1'dir. A nedir? Artı 1'dir. Cevap ne geldi? Eksi 1 geldi hocam. Eksi 1'imi de çarptım buraya. Eksiler birbirini götürdü. Cevap ne geldi? 9, 4 daha 13 geldi ama senin bulduğun cevap A kare. Bak A kare dediğin cevap 13 ise aslında A'nın iki tane cevabı olduğunu hatırlıyorsundur. Ya kök 13'tür hocam ya da A cevabı eksi kök 13'tür. Peki hangisini alacağız diye hiç düşünmeyeceğiz bile, değil mi? Niye cevap pozitif çıkacaktı? O zaman bu cevabı eledim. Aradığımız cevap kök 13'tür dedim. Vurdum cevabı ve ilk sayfanın sonuna geldim. Gelsin bakalım ikinci sayfa. Adım adım ilerlemeye devam ediyoruz.
Bıdı bıdı kökler x1 ve x2. X1 3 tane x2'nin karesine eşit m kaçtır? Şimdi bu tip sorular geldiğinde karşına ilk bakacağın şey denklem olsun. Denklemde hangi değerler belli bana onu söyle. Hocam A ve C değerleri belli. O zaman A ile C'yi kullanan formül neydi? Çarpım formülü. O zaman gel çarpımı bir bulalım, elimizde dursun. Eksi 3 bölü 1'den ne geldi? Eksi 3 geldi. Çarpım formülündeki değer bu. Bir dakika hocam. Ben x1 yerine ne yazabiliyormuşum? x2'nin karesi ama kaç tane? 3 tane ondan yazabiliyormuşum. Bak gel direkt yazdım. Çarpı x2'nin kendisini yazdım. Şimdi eşittir dedim, cevap eksi 3. Bir kere 3'ler gitti. Şu arkadaşları çarptım. x2'nin neye geldi kübü neye eşit? Eksi 1'e eşit. Hocam bunun bir tane cevabı var. Çünkü x2'nin cevabı nedir? Eksi 1'dir. Peki sorarım sana. Bir denklem belliyse köklerinden biri yerine yazdığında sağlamaz mı? Sağlar. Yani eksi 1'in karesi artı m çarpı eksi 1 eksi 3'ün cevabı 0 çıkacak. Burası 1. Burası eksi m. Burası eksi 3 eşit 0. Şu arkadaşlar eksi 2 yapar. Karşıya attığımda artı 2 olarak gider. Her tarafı eksiyle çarptığımda m değeri ne gelir? Eksi 2 gelir. Vurdum cevabı. M'yi de bulduğuma göre geçtim sıradaki soruya. Denkleminin kökleri x1 ve x2'dir. Bıdı bıdı olduğuna göre m kaçtır diye bana soruyor. M'yi soruyorsun. Yani şuradaki değeri istiyorsun benden. Tamam. Kökleri bulsam m'yi bulurum. Ya da dedim ki hocam kimler belli? Hani az önce de söyledim ya ben sana kimlerin belli olduğuna bak. C, özür dilerim, B ve A belli. O zaman ben neyi bulabilirim? Kökler toplamını bulurum. Eksisini koydum. B'si eksi 6, A'sı 2. Eksiler birbirini götürdü. Ne kaldı? 3 kaldı. Kökler toplamı 3'müş. Bir dakika, sen kökler toplamına benzer bir şey daha vermişsin. 2 tane x1 artı x2'nin cevabı 1. Kökler toplamında biz kaç bulduk? Hocam 3 bulduk. Alttaki değeri eksiyle çarptığını düşünsene. Cırt sana cırt sana bunlar gitse x1 kalsa buradan ne kalır? Eksi 2 kalır. Denklemin köklerinden biri belli ise sen neyi bulabiliyordun? İstediğin oradaki değeri bulabiliyordun ki o değer de m değeri, hemen gel bulalım. Şuradan ne geldi? 4. 2 ile çarptım 8. Şuradan artı geldi. 2 kere 6'dan ne geldi? 12 geldi. Artı m eşit 0. M eşittir toplayıp karşıya attığımda eksi 20 olarak geldi. Bu soruda burada nokta dedim, döndüm baktım sana nasıl gidiyor. Var mı kafana takılan bir şey buraya kadar? Yok. Devam edelim. Hadi gel o zaman. Peki. Ya bu soru tarzı ilk defa karşılaşıyorsan eğer, evet gerçekten zor bir değer. Ama daha önce gördüysen artık şak diye çözebiliyorsundur bu soruları. İlk defa gören arkadaşların sürprizini bozmadan aa ne yapabiliriz diye başlıyorum. Bak şimdi x kare artı 5x eksi 3. Denklemin köklerini vermiş mi? Denklemin kök... Ya hocam burada kökler topla girme. X1'li bir şey var, x2'li bir şey var. Diyorum ki x1 denklemi sağlamak zorunda. Yerine yazıyorum x1'in karesi Artı 5 tane x1 eksi 3'ün cevabı ne gelecek? 0. Bir dakika ya, şu ifadenin aynısı burada var. Yalnız bırak onu. X1'in karesi artı 5 tane x1'in cevabı ne geldi? 3 geldi. Sen aynısını x2 içinde yazsaydın aynı cevap, aynı işlemler gelmeyecek miydi? Gelecekti hocam. O zaman biz buradaki cevabı da 3 bulmuş olmuyor muyuz? Buluyoruz. 3 artı 15 bölü 3 yazıyorum. 3 artı 15'i 3'e böldüm 5 kaldı. 3 5 daha 8 yaptı. O da benim aradığım işlemin sonucu oldu. Onu da zınk diye vurduk yerine, geçtik soruyu. Hop yok yok yok, bu sefer hop rom yok. Bildiğin 10. soruyu çözmeden bitirmişim ya ben dersi. Bunu nasıl görmemişim burada, bak her şeyi bitirdik. Ne var burada? 10. soru var. <laughs> Gel bakayım bu 10. soruda. Sen niye kaynadın araya ya? Seni bir halledelim bakalım, aradan çıkalım. Bunu artık ekstradan çekiyor. Denklemin kökleri x1 ve x2. X1 büyük x2 olacak. Kök içerisinde x1 eksi kök içerisinde x2'nin değerini aradık. Şimdi diyorsun ki ya hocam sen bana böyle formülü öğretmedin. Nasıl çözülecek bu? O zaman şöyle yapalım. Kök içerisinde x1 eksi kök içerisinde x2'nin cevabını arıyorum. Yani aradığım cevap A olsun. A'yı bulduğumda sorunun cevabını bulmuş olayım. Ya diyorum ki ben bunu bilmiyorum belki ama her tarafın karesini almaya ne dersin? Çünkü karesini alınca x1 eksi, yani birincinin karesi, ikincinin karesi o artı olarak gelecek. Eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Artık tamamen üslü sayılar artı köklü sayılardaki bir de çarpanları ayırmadaki ifadeleri kullandım. Geldim dedim karşıda hala a kare var. Ama bir dakika, burası kökler toplamı, burası kökler çarpımı. Hadi gel onları bulalım. Kökler toplamı nedir? Eksi b bölü a. Eksisini koydum. Eksi 13 koydum. 1'i koydum. Cevap ne geldi? 13 geldi. Çarpımı bulalım. Çarpım nedir? C bölü a. C neydi? 4'tü. A neydi? 1'di. 4 bölü 1'den 4 geldi. Şimdi geldim bu tarafa, cevapları yazacağım. Toplama ne yazıyorum? 13 yazıyorum. 13 eksi 2 kök içerisinde kaç yazıyoruz? 4 yazıyoruz. Neye eşit? A kareye eşit. Peki 13'te bir değişiklik yok. Eksi bu dışarı 2 diye çıktı. 2 kere 2'den 4 geldi. Cevap a kareye eşit. Kısaca a kare dediğim ifade kaça eşittir? 9'a. Ve baktım dedim ki bir dakika ya, bir sayının karesi 9 ise eğer o sayı ya 3'tür kardeşim ya da eksi 3'tür. Peki hangisi cevap hocam, hangisini alacağız? Biz baştan uyarmışız seni. X1 x2'den büyük. O zaman kök içerisinde bu değerleri birbirinden çıkardığımızda cevap ne olacaktır? Sıfırdan büyük. O zaman sıfırdan küçük cevabı eliyorum. A'nın cevabı ya da işte aradığım cevap 3'tür dedim. 10. soruyu bitirdim. Seni yine Mehmet hocama teslim ediyorum ama Mehmet hocam arkada soru bırakma ya. Boş soru bırakma, bak böyle gelip gelip çözüyoruz sonra. Efendim devam ediyoruz.
Denkleminin diğer köklere eşit olduğuna göre bak bunun bir kökünü vermiş, bunun bir kökünü vermiş. X birinci kökü diyelim ki bura olsun. Bu da diğer kökleri ne olacakmış? Birbirlerine eşit olacakmış. Ben gittim o kökleri kendim belirledim yazdım. Benden m artı n'nin toplamını istiyor. Şöyle baktın. Hani az önce söylediğim kural yine aynen geçerli. He hocam hiçbir şey belli değil ama burada. Haklısın be. Gerçekten bir şey belli değil. Hani bakıyorsun kökler toplamı kök. Peki aşağı indiğinde hocam ben buradan kökler çarpımını bulurum. Gel o zaman bunu bulalım. X1 çarpı x2'nin cevabı neydi? C bölü A'ydı. X1'i zaten bilmiyorum ama diğer kök kaç? 5. Eşittir 10 bölü 1'den ne gelecektir? 10. 5'ler gitti. X1'in cevabı ne geldi? 2. Bak biz artık bunun cevabını biliyoruz. Onu kullanabiliriz. Mesela aşağıda K'yi bulmak için neyi kullanacağım? Kökler toplamını kullanacağım. 2 artı 5'i kullanacağım. Niye? Bunlar köklerdir. Kökler toplamı eksi b bölü a ki eksi k bölü 1'den 7 eşittir eksi k ise k'nin cevabı ne geldi? Eksi 7 geldi. Tamam da k'yi istemiyormuş hocam. Valla ben buldum arada. Geldi denk geldi buldum onu. Şimdi geldim buradan kökler toplamına bakacağım. Kökler toplamını kökler ne? Eksi 3'e artı 2. Formül ne diyor? Eksi b, eksi b. O, yalnız m eksi 3'müş o. Eksi b bölü a, a değeri. Buydu zaten, bunu yazdım. Şurası ne? Eksi 1. Eksiler birbirini götürdü. 1 eşittir ne geldi? M eksi 3 geldi. Eksi 3 karşıya attım. M'nin cevabı nedir? M'nin cevabı 4'tür. Ama bitmez. Biz yola devam ederiz. Ne ile devam ediyorum? N'yi bulmak için. N'yi bulmak için de kökler çarpımını kullanacağım. Eksi 3 çarpı 2 diyeceğim. C bölü A. C bölü A dediğim şey yine sadece n eksi 1'dir. Şurası ne? Eksi 6. Artı 6 olmaz tabii ki. Eksi 6. Bu arkadaş karşıya giderken nasıl gider? Artı 1 olarak gider. Neyi buluyorum? N eşittir ne geldi? Eksi 5 geldi. Sen ne istiyorsun hocam söyle diyorsun. M artı N eşittir 4 eksi 5'ten sadece eksi 1'dir dedim. Vurdum cevap. Keşke K'yi de sorsaymışım ben burada. Artı K'yi falan da yazsaymışım. Ne de olsa K'yi de buldurmak zorunda olurdum sana. Şimdi geldik önemli bir ayrıntıya. A yine sıfırdan farklı. A, B, C elemanı. Yani bu ikinci dereceden bir denklem olsun diye vurguluyorum. Diyorum ki bu denkleminin simetrik iki kökü varsa B eşittir 0 olmak zorundadır. Ama bir dakika. Simetrik kök ne demektir? Bunu önce ben sana koordinat düzleminde göstereceğim. Eksi 2'nin y eksenine göre simetrisi nedir? Artı 2'dir. Ve bir grafiğin hani örneğin bir parabol olabilir ki parabolü daha işlemedik ama fonksiyon ki ikinci dereceden bir fonksiyondur özünde bu. Eksenleri kestiği noktalar nedir? Kökleridir. Ve bu kökler aslında y eksenine göre simetrikse demek ki bu kökler birbirinin simetrik kökleridir. Ben buradan şu mantığı çıkarabilir miyim? Çok önemli. Ya burada anlattıklarım var ya, şu satır araları, satır araları diye gazete yorumları olurdu eskiden. Ya da video haberlerden sonra satır arası, günün yorumu falan. Vallahi bak bunlar var ya o kadar değerli, satır arasıdır bu. Simetrik iki kök demek. Mantıken o zaman x1 ve x2 bunların kökü ise birbirlerinin nasılıdır? Ters işaretlisidir.
Şimdi ben buradan bir yorum daha yapmak istiyorum. Diyorum ki x1 ile x2'nin toplamı eğer bunlar birbirlerinin ters işaretlisi ise, yani aslında bu eksi x1'e eşitse x2 denen değer, kökler toplamı her daim ne gelir? 0. Bir dakika ya. Kökler toplamının formülü neydi hocam? Eksi b bölü a'ydı. Şimdi soruyorum bak, inanılmaz güzel bir mantık var burada. Ya bu ifadenin 0 çıkması için bir kere a sıfırdan farklı olacak. Niye? Bir kere payda da zaten payda sıfır olamaz. İkincisi a sıfır olursa ikinci dereceden denklem yok piyasada. O zaman eksi b'nin cevabı ne çıkmak zorunda? 0. Eksi b'nin sıfır olması demek aslında kimin sıfır olması demektir? B'nin sıfır olması demektir. İşte ezbere tek bir bilgi vermiyoruz biz burada. Rehber matematikte Mehmet Hoca olarak bunun da ispatını yapacağız. Yapmaya da devam edeceğiz. B sıfırdan, yani B sıfır olur hocam. Aynen öyle, ezber yok. Neden? Ha, kökler toplamı sıfır, o zaman B sıfır. Bitti. Eğer simetrik kök varsa unutma. Bıdı bıdı denkleminin simetrik iki kökü. Tamam, bunu bana bırakın. Denkleminin kökler toplamını kökler çarpımından kaç fazladır? Önce biz şuna yönelelim. Diyelim ki bunun simetrik iki kökü varsa x'in önündeki katsayı, yani ax kare artı bx artı c eşittir 0 denkleminde b kesinlikle ne olmalı? Simetrik kök varsa 0 olmalı. O zaman buradaki değer 0'a eşit. Kısaca 4 eksi 2a'nın cevabı 0. 2a 4'tür. A'nın cevabı ne gelir buradan? 2 gelir. A bir kere 2. Geldim denklemde yerine yazdım. Gidelim yerine yazalım. X kare çarpı 2 dedim. 2 kere 2'den 4. 5'ten 4 çıktı. 1 artı x kaldı. A yerine ne yazdık? 2 yazdık. Eksi 12 çıktı. Eşittir 0. Hocam kökler toplamı kökler çarpımı hemen formül. Ya alışınca da insan hemen de formüle gidiyor ama baksana şu soruda da yani formül yapmaya gerek var mı? A çarpanlarına ayrılıyor. O zaman köklerden biri 3'tür. Köklerden diğeri nedir? Eksi 4'tür. Ben buradan kökler toplamını bulayım sana. Eksi 4 ile artı 3'ü topladım, eksi 1. Kökler çarpımını bulayım sana. Buradan ne geldi? Eksi 12 geldi. Kökler toplamı kökler çarpımından ne kadar fazla derse kökler toplamından kökler çarpımını çıkarıyorsun demek istiyor. Hani onun Türkçesi de zordur. Şunları birbirinden çıkardığımızda yan yana iki kazık, anlamayana çok yazık, doğru cevap artı 11'dir dedim. Günün son sorusuna geldim. Simetrik kök olayı anlaşıldı mı? Hani orada anlattığım satır arası bilgi bunlar, neyse söylemeyeceğim. Sen anladın zaten ne kadar önemli olduğunu. Denkleminin simetrik iki kökü olduğuna göre. Şimdi otomatikman simetrik iki kök varsa dersin ki hocam burası b değeridir ve bu kesinlikle sıfır olmalıdır. Çok kolay hocam, ben bunu direkt sıfıra eşitlerim. Burada eksiği görmeye gerek var mı sıfıra eşitlediğin şeyde? Hiç gerek yok. Bu ifade neye eşit? Sıfıra. Peki sıfıra eşit olan ifadede payda sıfır olabilir mi? Asla. O zaman neresi sıfırdır? Pay sıfırdır. Yani m kare eksi 1'in cevabı kesin sıfır. Aa bir dakika. Öğrencinin en sevdiği iki kare farkı dedim. M eksi 1 m artı 1 çarpımını açtım sıfır. Denklem çözmeyi de biliyoruz. M eşittir ya 1'dir dedim ya da m eşittir ne dedim? Eksi 1'dir dedim. Ama hangisi benim cevabım? İşte orada ikinci dereceden denklemin tanımı devreye giriyor.
Ve diyorsun ki 1 eksi m, yani x karenin önündeki değer asla 0 olamaz. M değeri o zaman otomatikman ne olamaz? 1 olamaz. 1'i karaladığım gibi gönderdim. M'nin değeri eksi 1'dir dedim. Noktayı vurdum. Dedim ki bitmedi. Konu anlatımı bitti belki ama soru avcısıyla devam edeceğim. Yine şahane, yine çok güzel sorular var elimde. Getireceğim. Ama soru avcısı ikinci video. Biz önce konu anlatım videosunu bitirelim seninle birlikte. Saat 17 itibariyle, yani 15 Kasım günü 7. videomuzda bitti. Sen ne yapıyorsun? Açıyorsun elinden hemen kitabı. Bak buraya kadar geldiğimiz kısımla ilgili hemen gönder gelsin testini çözüyorsun. Soru avcısını çözmeye çalışıyorsun. Çözemediklerin kalıyor. ÖSYM sorar, o da kalıyor, o da bekliyor. Yalnız buradaki ÖSYM sorardakiler biraz yoracak seni, haberin olsun. Peki nasıl çözeceğim hocam ben bunları? Tabii ki ne yapacaksın? Soru avcısı videosunu izleyeceksin. Onu da bitirdikten sonra ver elini ödevler diyeceksin. Bir sonraki videoda görüşelim. Bekle soru avcısı bizi. Geliyoruz. Hoş kal. Hoşça kal.